Türkiye, Erivan'ı doğrudan vuracak mesafede askeri üs inşa ediyor. Bayraktar T B iki'nin gizli özelliği Rusları şok etti. Amerika Birleşik Devletleri'nden sinsi plan. Araplar Suriye-Türkiye normalleşmesi konusunda bölündü. Akdeniz'de kritik gelişme. A B D Yunanistan'a güvence verdi. altıncı parselde hareketlilik başlayacak. Türkiye'nin robot askerine Mete desteği. Barkan güdümlü füze fırlatan ilk İKA oldu. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Rus basını Ermenistan'ın başkenti Erivan'ın yeni bir Türk askeri üssünün doğrudan hedefi altında olduğunu bildirdi. Rus Savunma Bakanlığı'na yakınlığıyla bilinen Aviapro'nun Türkiye Erivan'a doğrudan vuruş mesafesinde askeri üs inşa ediyor başlıklı haberinde şu ifadelere yer verildi. Türk ordusu Ağrı Dağı yakınlarında yeni bir askeri üs inşa etmeye başlayarak Ermenistan'ın batı kesiminin neredeyse tamamen kontrol edilmesini sağladı ve çok daha sorunlu bir şekilde Erivan'a karşı doğrudan saldırı yapabilecek bir şekilde tehdit ediyor. Azerbaycan, Ermenistan ve Türkiye arasındaki ilişkilerde yaşanan ciddi kriz göz önüne alındığında Erivan'a sadece kırk kırk beş kilometre mesafede bir Türk askeri üssünün ortaya çıkmasının bölgedeki durumun Ermenistan açısından daha da kötüleşmesine yol açabileceği açıktır. Şu ana kadar Türk askeri üssünün modüler bir temelde inşa edileceği biliniyor. Elektronik keşif, radar istasyonları ve topçu teçhizatına ev sahipliği yapması beklenen bu tesis, Türkiye'nin Ermenistan topraklarını vurmasına ve hatta Erivan'a doğrudan saldırmasına imkan sağlayacak. Ankara, Ermenistan sınırları yakınında inşa edilen askeri üssün tam olarak ne amaçla inşa edildiğine dair henüz resmi bir açıklama yapmadı. Ancak bu üssün Erivan ve muhtemelen Ermenistan'da bulunan Rus ordusu içinde bir tehdit oluşturacağı kesin ifadelerine yer verildi. Selçuk Bayraktar'ın satılan Bayraktar T B iki İHA ve SİHA'ları ile ilgili açıklamaları Rus basınında gündem oldu. Türkiye tüm Bayraktar T B iki saldırılarını kontrol edebiliyor diyen Rus medyası Aviapro, tüm Bayraktar T B iki İHA'larının uzaktan erişim araçlarıyla kontrol edilmesine ve hatta gerektiğinde bu İHA'lara saldırılmasına imkan tanıyan özel bir güvenlik açığı içeriyor. Görünüşe göre İHA kontrol sistemleri uydulara bağlı veya orta dalgayla kontrol edilebiliyor. Türk şirketi Baykar yöneticisi Selçuk Bayraktar, diğer ülkelere sattığımız tüm İHA'ların kontrolünü ele geçirip kendilerine karşı havada konuşlandırabiliriz. Bizim yazılımımız üzerinde çalışıyorlar, dedi. Türk insansız hava araçlarının böyle bir özelliği daha önce hiç açıklanmamıştı. Bu da Türk insansız hava araçlarına olan ilgiyi ciddi bir şekilde etkileyebilir. Ancak dikkat çekici bir şekilde Ukrayna'daki çatışma sırasında özellikle uydu bağlantıları aracılığıyla kontrol edilebilen insansız hava araçları olmak üzere Ukrayna'daki insansız hava aracı saldırılarının kontrolünde Türkiye'nin yer almış olabileceği anlamına gelebilir ifadesini kullandı. Arap basınında çıkan haberlere göre B A E, Suriye-Türkiye normalleşmesine bakanlık düzeyinde katılmaya çalışırken, Washington, Ankara ile Y P G P K K arasında arabuluculuk yapmaya çalışıyor. A B D ve bazı Arap ülkelerinin normalleşme treninin ilerleyişini durdurmaya ya da trenin nihai varış noktasına ulaşması için gerekli şartları ve istasyonları belirlemeye çalıştıkları bir dönemde Birleşik Arap Emirlikleri Rusya'nın Suriye-Türkiye normalleşmesindeki rolüne üst düzeyde katılmak istemesi, normalleşme konusunda Araplar arasında bir bölünme olduğuna işaret ediyor. Şarkul Avsat'ın edindiği bilgilere göre Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve Suriye Dışişleri Bakanı Faysal Miktat, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un katılımıyla önümüzdeki çarşamba günü Moskova'da bir araya gelecekler. B A E ise Dışişleri Bakanı Şeyh Abdullah bin Zayed'in katılımıyla dörtlü bir görüşme olması için çalışıyor. Moskova'da yapılacak görüşmeyle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ve Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'ın bir araya geleceği bir zirvenin önünün açılması planlanıyor. B A E'nin zirveye ev sahipliği yapmayı teklif ettiği bilgisine ulaşılırken, zirvenin Moskova'da yapılması durumunda B A E'den üst düzey bir yetkilinin katılabileceği bildirildi. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'nun on altı on yedi Ocak'ta A B D'li yetkilileri Şam'la normalleşmeye ilişkin gelişmeler, Suriye Dışişleri Bakanı Miktat'la görüşmesi ve Suriye, Türkiye ve Rusya Savunma Bakanları ve İstihbarat Başkanlarının geçtiğimiz haftalarda Moskova'da yaptıkları görüşmede A B D'li askerlerin DAEŞ'e karşı Y P G P K K'yı desteklemek için konuşlandırıldığı, Suriye'nin kuzeydoğusunda bir takım düzenlemeler yapılması da dahil olmak üzere vardıkları bazı uzlaşılar çerçevesinde Rusya'nın da desteklediği yol haritasını müzakere etmek üzere Washington'ı ziyaret etmeyi planladığı gelen bilgiler arasında. Şarkul Avsat'a konuşan batılı bir diplomat, Suriye'nin kuzeydoğusunda Türkiye ile Kürt gruplar arasında arabuluculuk çabaları çerçevesinde A B D'li üst düzey bir yetkilinin önümüzdeki saatlerde Ankara'yı ziyaret edeceğini söyledi. A B D'nin arabuluculuk girişimi yapılması planlanan Cumhurbaşkanlığı ve genel seçimler öncesinde Türkiye'nin yeni bir askeri harekatını önleyecek uzlaşmacı çözümler aramayı amaçlıyor. Şarkul Avsat'a konuşan diplomatik bir kaynak, Ankara'nın ve Şam'ın P K K'yı ortak tehdit olarak gördüklerini söyleyerek her türlü ayrılıkçı gündeme karşı çalışacaklardır. Çünkü bu her iki ülkenin bekalarına karşı bir tehdit oluşturuyor. İki ülke ayrıca Halep-Lazkiye karayolunun açılması için de çalışacaklar, dedi. B A E Dışişleri Bakanı Şeyh Abdullah bin Zayed'in Şam ziyareti, A B D'nin Suriye-Türkiye görüşmelerinin ardından Esad'la normalleşmeye karşı yaptığı açıklamalardan bir gün sonra gerçekleşti. Şarkul Avsat'a konuşan diplomat, batılı ülkeler arasında normalleşmeye karşı açıklama yapan tek ülkenin A B D olduğunu ve A B D Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamayla Fransa, Almanya ve İngiltere ile birlikte normalleşmeyi reddeden tutumun açıkça ilan edildiği dörtlü bir koordinasyon sağlamak için çalıştığını söyledi. Şam'la en üst düzeyde görüşmelere başlayan iki ülke olan ve A B D ve Rusya öncülüğünde bir normalleşme anlaşması yapan Ürdün, şu an Arap ülkeleriyle Şam'la normalleşme karşılığında Arap ülkelerinin taleplerini tanımlayan ortak bir tutuma ulaşma çabalarına öncülük ediyor. Öte yandan bir Arap kaynak, Hamas hareketinin üst düzey isimlerinden Halil el-Hayye ve Usame Ebu Hamdan'ın önümüzdeki hafta Şam'ı ziyaret edeceğini söyledi. Kaynak Hayye ve Ebu Hamdan'ın ziyaretinin amacının Hamas hareketinin yeniden Suriye'ye temsilci ataması meselesini tartışmak ve Şam'a üst düzey ziyaretler düzenlemek olduğunu belirttiler.
Amerikan ExxonMobil şirketinin Yunanistan'a Girit'in güneybatısındaki sismik araştırmaları ile ilgili güvence verdiği belirtilirken, Total Eni şirketinin ise Doğu Akdeniz'de Güney Kıbrıs Rum yönetiminin hak iddia ettiği altıncı parselde bulguların bir an önce çıkartılması için çalışmalara hız vereceği konusunda sinyal verdiği ileri sürüldü. Yunan basınında çıkan haberlere göre Girit ve Güney Kıbrıs'ta ExxonMobil Total Eni çalışması Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ne yapacağının kestirilememesi nedeniyle hızlandı. A B D ve Fransız donanmaları her türlü olasılığa karşı tam alarmda ifadesini kullanan Yunan basını, A B D, Fransa ve İtalya'dan üç uçak gemisinin Girit ve Kıbrıs açıklarında bulunması artık günlük bir olay haline gelecek dedi. Kathimerini gazetesinde yer alan habere göre Amerikan ExxonMobil şirketi başlangıçta belirtilen tarihlerden önce Girit'in güneybatısındaki sismik araştırmaları Şubat ayının ilk günlerinde tamamlayacağı ileri sürüldü. iki bin yirmi dört yılında ise ilk sondajın yapılması için karar alınacak ve ardından iki bin yirmi beş yılında sondaj çalışmalarının başlaması hedefleniyor. Haberde Amerikan devi ExxonMobil şirketinin Yunan tarafına Türk tehditlerinin planlamayı etkilemeyeceği konusunda güvence verdiği de iddia edildi. Öte yandan Total Eni şirketinin Doğu Akdeniz'de Güney Kıbrıs Rum yönetiminin hak iddia ettiği münhasır ekonomik bölgesi içerisindeki altıncı parselde bulguların bir an önce çıkartılması için çalışmalara hız vereceği ileri sürüldü. Güney Kıbrıs'ta Cyprus Mail haber portalında yer alan habere göre ise Güney Kıbrıs Enerji Bakanı Natasha Pilidi, cumartesi günü yaptığı açıklamada Total Eni Konsorsiyumu'nun araştırma izni aldığı bloğu kullanmak için Güney Kıbrıs'ın münhasır ekonomik bölgesinin altıncı bloğunun işletilmesinde daha hızlı hareket etmek istediğini söyledi. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi lideri Nikos Anastasiadis'in pazartesi günü Total Başkan Yardımcısı Laurent Vivier'le yapacağı görüşmeye ilişkin soru üzerine Bakan Natasha Pilidi, Total'in Başkan Yardımcısı Doğu Akdeniz bölgesi ve özellikle Kıbrıs'tan da sorumlu altıncı bloğu yöneten Total Eni Konsorsiyumu kullanımda daha hızlı adımlarla ilerlemek istediğini gösterdiğinden nasıl ilerlediğimizi görmek çok önemli. Pazartesi günkü toplantı ilginç olacak ve mevcut veriler göz önüne alındığında işlerin daha hızlı ilerlemesini umuyorum ifadelerini kullandı. Güney Kıbrıs'ın ne zaman doğal gaz üretimine geçmeyi beklediği sorulduğunda Bakan Pilidi, Chevron'un ihracata yönelik son çalışmalarını beklediklerini, hedefin ise iki bin yirmi yedi yılı olduğunu söyledi. Chevron'un iki bin on birde keşfedilen Afrodit sahasından doğal gazı Mısır üzerinden ihraç etmenin yollarını aradığını anlattı. Bakan Natasha Pilidi, daha pahalıya mal olsa da Mısır'daki terminallere ulaşımın daha cazip olabileceği anlamına gelse de yüzer bir platform önerisinin ilgi göreceğini umduğunu söyledi. İnsansız kara aracı Barkan, silahları arasına lazer güdümlü mini füze sistemi Mete'yi ekledi. Barkan, yapılan entegrasyon çalışmasının ardından gerçekleştirilen atış testinde lazer güdümlü mini füze sistemi Mete ile hedefini başarıyla vurdu.
Otonom insansız kara araçları gerek uzaktan yönetilerek gerekse sensör sistemleri sayesinde çevreyi algılayarak keşif, gözetleme ve mühimmat taşıma gibi temel görevleri yerine getirmek üzere askeri birliklere entegre ediliyor. Farklı ihtiyaçlara yönelik çeşitli boyutlarda ve konfigürasyonlarda geliştirilen, robot asker olarak da nitelendirilen insansız kara muharebe araçlarına birçok görevi yerine getirebilecek donanımlar kazandırılıyor. Türk savunma sanayisi bünyesinde çeşitli sorumluluklar üstlenen Havelsan'da modern harp sahasındaki bu ihtiyaçlardan yola çıkarak insansız kara aracı Barkan'ı tasarlayıp üretti. Barkan'ın operasyon başarısının artırılması, kayıpların önlenmesi ve operasyon maliyetlerinin düşürülmesi başta olmak üzere birçok başlıkta güvenlik güçlerinin önemli yardımcısı olması amaçlanıyor. Havelsan, Barkan bir olarak adlandırılan ilk platformla bir dizi faaliyet gerçekleştirdi. Saha faaliyetleri sonrası alan uzmanlarıyla yapılan analizler ve istişarelerle ihtiyaç makamının operasyonel konseptine uygun olarak Barkan iki geliştirildi. Barkan ortaya çıkmasından kısa süre sonra güvenlik güçlerinin envanterine girmeyi başarırken sözleşmeye bağlı olarak kabul süreçleri devam eden araçlar bulunuyor. Tüm bu süreçlerin yanında Barkan'a farklı silah sistemlerinin entegrasyonu da sürüyor. Bu çabaların bir parçası olarak Roketsan tarafından geliştirilen lazer güdümlü mini füze sistemi Mete, Barkan'ın silah seçenekleri arasında yerini aldı. Barkan, yapılan entegrasyon çalışmasının ardından gerçekleştirilen atış testinde lazer güdümlü mini füze sistemi Mete ile hedefini başarıyla vurdu. Türk savunma sanayisi bünyesindeki çeşitli insansız kara aracı projeleri yürütülürken bu çalışmayla güdümlü füze atışı yapılan ilk insansız kara aracı Barkan oldu. Bunun yanında Barkan'a özel olarak çoklu atış lançeri tasarımı yürütülüyor. Modüler yapıdaki lançer birçok insansız kara aracına entegre edilebilecek. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.